Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle beni tanımayan, daha öncesinde videolarımı izlememiş olan, kim olduğumu bilmeyen arkadaşlar için ikinci videom olduğundan dolayı konuşmak istiyorum. Ben Mert, Almanya'da bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Bundan yaklaşık bir sene önce geldim Almanya'ya ve buraya nasıl danışmanlık şirketleri kullanmadan, kendiniz başvurarak danışmanlık şirketlerine para vermeden nasıl başvuru yapabileceğinizi gösteriyorum bu playlistte. Videoyu attıktan sonra gerçekten çok güzel yorumlar aldım ve iyi izlendi. Ben bu kadar güzel yorum geleceğini, insanların bu kadar teşvik edici şeyler söyleyeceğini aslında düşünmüyordum. Ve inanılmaz sayıda mesaj da aldım. Özellikle TikTok'tan ve Instagram'dan deli gibi mesaj yağdı. Hani cevap verebildiğim kadarıyla verdim hepsine neredeyse ama bakamadığım da birçok mesaj oldu. Sizden ricam, eğer bana bir şey sormak istiyorsanız direkt olarak yorumlarda sorun ki ben cevapladığım zaman hani bundan diğer insanlar da yararlansın. Sonuçta bizim burada amacımız danışmanlık şirketlerine para vermeden Almanya'da üniversiteye nasıl başvurabileceğiniz. Bunun hakkında videolar yapıyorum ve ben birinize tek tek cevap verdiğimde sadece tek bir kişinin işine yarayacak. Ama siz bunu yoruma yazdığınızda ben bunu cevaplarsam belki aynı soruyu soran birçok kişi var. Çünkü görüyorum ki genel olarak sorulan soruların hepsi aynı. Hani o adam da soracağı soruya cevap alsın. Bu yüzden dolayı diyorum, yorum yaparsanız daha güzel olur. Şimdi bir önceki videonun konusu şuydu. Ben Almanya'da üniversiteye başlangıç yapmak için ilk adım neydi? Bunu anlattım ve ilk başvuru adımını nasıl yapmanız gerektiğini anlattım. Şimdi bize gereken belgeler neydi? ÖSYM yerleştirme belgesi, lise diploması ve lise transkripti. Bu üç en önemli belgeydi. Bu belgeleriniz olduğu zaman, şimdi şöyle bir şey var. Önceden, daha önce de anlattığım gibi bunu son bir kez daha bir daha burada anlatacağım, bir daha anlatmayacağım. Eğer ki bu konu hakkında sorunuz varsa yoruma yazın. Orada birkaç kere daha yazarım ama ben bunu yeterince anlattığımı düşünüyorum. Eğer ki Türkiye'den bir Alman yeminli tercümana bunu çevirttirirseniz UniAssist aşamasında UniAssist'ten başvuru yaptığınız zaman oradan size öğrenci olduğunuzu doğrulayan FPD belgeniz gelene kadar sorun yaşamazsınız. Ama eğer ki bu belgelerle Bremen Üniversitesi'ne mesela diyelim ki gidip kayıt olmak istediniz. Üniversite sana diyecek ki ben bu belgenin gerçekten doğru olup olmadığını doğrulayamıyorum. Çünkü bu tercüman Almanya'dan değil Türkiye'den. Bizim ülkemizde de evrakta ne yazık ki çok fazla sahtecilik olduğu için adamlar artık sana diyor ki kardeşim sen al bu belgeyi Almanya'da Alman bir yeminli tercümana çevirt. Daha sonrasında gel bana, ben seni kaydedeyim diyor. O yüzden iki kere çeviri parası vermemeniz için Almanya'dan Alman bir yeminli tercüman bulun. Bu sayede işleriniz çok daha kolay olacak ve belgeleriniz daha güvenilir gelecek. Belgeleri çevirdiniz. UniAssist'te ilk başvuru yapıp Almanya'daki eğitim sistemine kendinizin Türkiye'de gerçekten öğrenci olduğunuzu ve sizin Türkiye'de okuduğunuz lisenin yerleştirme belgenizin hepsinin doğru olduğunu doğrulatıyorsunuz. Bunu nasıl yapacağımızı geçen aşamada göstermiştim. Bu videoda da şöyle sorular geldi. Şimdi sence Bremen'de mi okumalıyım, Bayern'de mi okumalıyım ya da ne bileyim Berlin'de mi okumalıyım? Böyle sorular geldi.
Ama şimdi ben şunu açıklamak istiyorum. Bunu senin yerine ben seçemem, anladın mı? Sen eğer ki Almanya'da eğitim almak istiyorsan, şimdi iki tip insan var. Birisi Almanya'yı gerçekten iyi ve kötü yanlarını bir teraziye koyup tartmış, polyannacılık oynamayan, gerçekten de iyi ve kötü yanlarını bilen, Almanya'daki eğitim sistemi hakkında biraz bilgiye sahip olan ve Almanya'da okumayı kesinlikle kararlaştırmış olan kişi. Bir tanesi de var ki bu insanlar da çok. Diyor ki kardeşim ben Türkiye'den gideyim, nerede okursam okuyayım. Bak bu çok yanlış bir düşünce çünkü şöyle bir şey var. Sen eğer ki dersen ki ben Türkiye'den gideyim neresi olursa olsun, bir gün bir adam sana yazar ya da bir yerde görürsün. Dersin ki o Polonya'da bilmem ne vizesiyle ben çalışabilirim. Gidersin bir tane köyüne, tamam mı? Ondan sonra orada hayatın kalmaz, geri Türkiye'ye dönersin. Böyle şeyler çok var. Aynı şekilde bu sadece bahsettiğim ülkeler için geçerli değil. Almanya için de böyle. Neresi olursa olsun dersin, yazarsın bir tane köy kasaba. Gelirsin İstanbul, İzmir, Ankara'dan, köy hayatını bilmiyorsun falan. Bir gelirsin insan yok, İletişim kurabileceğin bir şey yok. Köylerde genellikle yaşlı nüfus çok var. Kafayı yersin, anladın mı? Bunun için birazcık seçici olman gerekli ve iyi ve kötü yanlarını tartman gerekli. Bu basit bir konu değil. Çünkü sen hayatını bir ülkeden komple başka bir ülkeye taşıyıp yeni bir sayfa açıyorsun. Her şeyin değişiyor artık, anladın mı? Bunu bilerek hareket etmen lazım senin. Ben birinci ekip için konuşuyorum. İyi tartmış, biçmiş insanlar için. Şimdi zaten bu insan biliyor, anladın mı az çok Almanya'da nerede ne yapılır, nerede yaşanır, nerede daha çok yabancı ağırlıklı. Mesela NRW eyaleti var, Nordrhein-Westfalen. O eyalette Dortmund, Essen vesaire şehirler var. Oraya gidersen çok fazla yabancı var, çok fazla mülteci var vesaire. Bu tabii ki senin tercihin. Dersen ki yabancı çok olsun falan, oraya gidebilirsin. Ama mesela Bayern'e gidersen, mesela Münih'e gittin. Münih'te bu daha azdır. Genelde Alman yoğunlukludur. Ama Münih daha pahalıdır. Şimdi her şehrin biraz kendine göre avantaj ve dezavantajları var. Senin bunları öncelikle araştırman lazım. Ben burada bunları tek tek anlatamam. Çünkü bunu biraz senin kendin bilmen lazım. Ben bunu burada anlatsam bile kendi tercihlerime göre sana sunacağım için sen bunu sadece benim kendi düşünce yapıma göre anlayacaksın. Ama sen gidip de kendine uygun olan şeyi araştırıp seçersen buraya geldiğin zaman mutlu olursun. Burada daha başarılı olursun. Bunun için öncelikle sen kendin şehrini seçtin varsayıyorum. Şimdi seçtiğin şehirde üniversite var mı? Hochschule var mı? Hochschule dediğimiz şey arkadaşlar Türkiye'deki yani anlamıyla uygulamalı bilimler üniversitesi gibi düşünebilirsiniz. Hochschule eşittir biraz daha pratik eğitim, daha uygulamalı bir eğitim. Üniversite eşittir daha teorik eğitim. Anladın mı? Olay bu. Ama genelde bizim ülkemizde üniversite istendiği için ben de burada nasıl üniversite araştırılıp bulunur, üniversitelerin nasıl şartlarına bakılır, bu videoda bunu göstereceğim. Üniversite seçiminde yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi gelin geçelim. Şimdi ekranda gördüğün gibi öncelikle daad.de sitesine girmen gerekiyor. Bu siteye girdiğin zaman Almancan iyi değilse buradan İngilizce de seçebilirsin, Almanca da seçebilirsin. İstediğin gibi. Ben şimdi senin hiç Almanca bilmediğini ve Almanya'da eğitim almak için Nasıl alabilirim bunu öğrendiğini hesaba kataraktan İngilizce olaraktan gösteriyorum. Şimdi direkt senmişim gibi davranıyorum, anladın mı? Hiçbir şey bilmiyorum. Böyle bir siteden üniversite bulabileceğimi biliyorum. Ne yapardım? Öncelikle burada Study and Research'a girerdim. Daha sonrasında burada üniversiteler ve programlar var. Buraya girdikten sonra aşağı iniyorsun, tamam mı? Bütün derece programlarına basıyorsun. Şimdi burada bizim başlıyor filtrelememiz. Öncelikle ben sana şehire göre seç derim. Çünkü senin yaşamak istediğin şehir her şeyi belirler. Şey kafasına girme. Almanya'ya gidiyorum, şu üniversite olsun, bu üniversite olsun kafasına girme. Çünkü üniversiteye girmek kadar bitirebilmek de önemli. Ve bitirebilmen de sadece akademik başarına bağlı değil. Yaşadığın yerde ne kadar mutlu olduğuna, orayı ne kadar sevdiğine ve ne kadar kolay sürede adapte olabildiğine bağlı. Bunları düşün. Geldiğin zaman önce buradan location'a gir. Buradan eyaletler görüyorsun. Eyaletlerden seç. Yine örneğimiz Bremen üstünden devam edecek ama istersen Berlin vesaire de seçebilirsin, tamam mı? Bunu seçtin. Artık konumu ekledik. Şimdi derece olarak bakacağız. Yüksek lisans istiyorsan master'a gir, bachelor yani lisans istiyorsan bachelor'a gir. Biz lisans istiyoruz şimdi, buna girdik. Buna girdikten sonra burada bir sürü şey var, tamam mı? Buraya geliyorsun institution kısmına. Buradan aşağıdan üniversiteler var. Zaten biz Bremen seçtiğimiz için buradan aşağı indiğin zaman, dur bir dakika, buradan aratalım direkt. Aynen bak burada çıktı, gördün mü? Bu da Hochschule Bremen oluyor. Bu da Bremerhaven var. Yine Bremen eyaletine bağlı ama Bremen'in üstünde küçük bir şehircik gibi bir yer. Neyse, Bremen Üniversitesi'ni seçtik biz buradan yine. Burada dili seçiyorsun. Almanca seçtik. Zaten İngilizce bir tane var. Aşağı iniyorsun. Bir sürü şey var. Bir sürü bölüm var, tamam mı? Kimyası var, bilgisayar bilimleri var, her şey var. Buna geldiğin zaman mesela burada bilgisayar bilimlerini seçeceğiz. Bilgisayar mühendisliği okumak istiyoruz. Geldiğin zaman burada deadlines var. Buraya basabilirsin. Orada işte son başvuru tarihleri vesaire gözüküyor ama öncelikle bir gir şuraya. Önce geldik buraya, aşağı iniyoruz, tamam mı? Burada şurada Admission Modus'ta More Information diyor. Buraya giriyorsun. Buraya geldiğin zaman Moin Portal açılıyor. Burası Bremen Üniversitesi'nin başvuru portalı. Öncelikle burası senin şey yapmanı istiyor. UniAssist'ten başvurmanı istiyor. Daha sonrasındaysa gelip de üniversitenin kendi portalından bir daha başvurmanı istiyor. Şimdi buraya geldiğin zaman burada Vorbereitungsstudium. Eğer ki sen Almanca dil bilgin C1 değilse, henüz C1 değilsen ve üniversiteye hemen C1 verip başlayamayacaksan öncelikle buraya geldiğin zaman Vorbereitungsstudium seçmen lazım. Bu hazırlık eğitim gibi oluyor. Anladın mı? Sonra aşağı indiğin zaman burada nasıl başvurabileceğin var. Bu hiç Almanca da bilmiyorsun. Türkçe'ye çevir siteyi, tamam mı? Öncelikle zaten burada sana yazıyor. Bak bütün şartları görüyorsun. Önce UniAssist'ten ön sınav belgesi yani FPD alman gerekli. Daha sonrasında burada sana FPD'nin ne olduğunu, ne kadar sürede geldiğini hepsini anlatıyor, tamam mı?
Sonra bu belgeleri sunmalısın diyor başvururken üniversitede. Yani burada sana aslında her şeyi anlatıyor. Senin birazcık kendin inceleyip görmen lazım. Hangi üniversiteyi nasıl filtreleyebileceğini de gösterdim. Filtreledikten sonra gösterdiğim gibi Admission Modus altında bir tane link var. Ona bastığın zaman hangi üniversite ise seni oraya atar. Buraya geldiğin zaman mesela Study Research bu değil. Geri gelelim buradan. Mesela başka bir üniversite seçeceğiz diyelim ki. Yukarı çıkayım. Buradan location değişelim. Bremen olmasın. Tamam mı? Bunu da değişelim. Bu da illa Bremen olmak zorunda değil şu anda. Kaldıralım filtreyi. Buraya geldiğim zaman şimdi bir sürü şey var. Atıyorum ben ne okuyayım burada. Aşağı indim. Bir sürü bölüm var işte. Bir tanesini rastgele seçelim. Bu neymiş? Flensburg bir şey bir şey işte üniversitesi, neyse. Önemli değil. Buraya geldiğin zaman yine buna basıyorsun. Ve burada aşağı indiğin zaman sana yine bu site içinde bulman lazım. Çevirdiğin zaman buraya başvuru tarihleri, başvuru süreci. Buraya geldiğin zaman nasıl yapacağını hepsini sana her üniversite bunu anlatmış. Anladın mı? Hepsinin burada nasıl bir şekilde yapıldığını görebilirsin. Bu şekilde üniversite tercihini yapabilirsin ama benim sana tavsiyem üniversite tercihini öncelikle şehire göre yap. Sırf duydun diye bir arkadaşından birinden YouTube'da orada burada duydun diye atıyorum ki RWTH Aachen Üniversitesi muhteşem bir üniversite, gidin orada okuyun çok iyi falan da sen Aachen'ın nasıl bir yer olduğunu biliyor musun? Şehir iyi mi kötü mü? Her şehrin iyi yanı kötü yanı var elbette. Hiçbir şehir mükemmel değil. Sen bunu tartıp biçmen lazım. Aynı zamanda senin şeyi kontrol etmen lazım. Benim seçeceğim üniversitenin yılın her zamanı şartlı kabul veriyor mu? Ya da şartlı kabul veriyor mu? Senin bunu bilmen lazım. Şimdi şöyle bir şey var. ÖSYM yerleştirme belgen senin eline en erken Ağustos'un ortasına geliyor. Ama üniversitelerin deadline'ları, yani son başvuru tarihleri Temmuz'un 15'inde bitiyor. Senin daha eline ÖSYM yerleştirme belgenin yetişmesine bir ay varken zaten üniversiteler başvuru tarihini kapatıyor. Ama TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da Shorts olarak vesaire paylaştığım videomda ben yılın her zamanı şartlı kabul veren üniversitelerin listesini paylaşmıştım. Oradan bakarak 15 Temmuz olmasın, istediğin tarih olsun, başvurabileceğin üniversiteyi göstermiştim. Senin eğer ki bir dahaki döneme kadar beklemek istemiyorsan Türkiye'de bu üniversitelerden birine başvurman gerekiyor. Oraya da gelip yine bunları araştıracaksın. O yüzden dediğim gibi şehri bil, üniversiteyi bil, hepsini güzel bir şekilde kafanda tart ve ben burada tamam okey ben burada yaşayabilirim diyebilmen lazım ki gelip burada okuduğun zaman mutlu ol. Çünkü burası da toz pembe değil. Aynı zamanda geldiğin şehrin öğrenciler için iş bulabilme olanaklarını da araştır. Buraya geldiğinde part time olarak çalışmak istiyorsan. Çünkü senin haftalık burada 20 saat çalışma iznin olacak. Yıllık 280 yarım gün, 140 tam güne tekabül ediyor. Senin bunları burada bir şekilde bulman lazım. Bunları da nasıl araştıracağını ilerleyen videolarda anlatacağım. İş konusunu vesaire anlatacağım. Kendimin burada deneyimlediğim iş tecrübelerimden bahsedeceğim. İş nasıl bulunur bunları anlatacağım. Bir süredir video atamıyordum ama bundan sonra daha seri bir şekilde atacağım. Bu şekilde yine beni takip etmeyi unutma. Videoda da aklına takılan soruları yazarsan oradan cevaplayayım. Herkese yardımcı olmuş olur.
Beğenip takip edersen sevinirim. Kendine dikkat et. Görüşürüz.